Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lenovo'nun bir laptopunun arka kapağı nasıl açılır, diskini nasıl çıkartırsınız, RAM'ine nasıl ulaşırsınız bundan bahsedeceğim. Laptopumuzun modeli Lenovo V15 ADA. Bakın burada ayrıntılı model de var. Model name 82C7'ymiş. Yani bunun şöyle şurasını açayım, göstereyim klavyesini. Genelde Lenovo çoğu laptopunu bu kasada üretiyor. Bu arada laptopunuzu şöyle kapalı konuma getirmeniz lazım. İçini açmadan önce. Bizim ekranımız kırılmıştı. Bunu tamire göndereceğiz ama tamire göndermeden önce diskini sökmemiz lazım. Şimdi gelin sizlerle beraber sökelim. Öncelikle tüm vidaları açın. Bakın üstte 3 tane vida vardı. 1, 2, 3. Orada da 3 tane vida var. Altta da 4 tane vida var. Hepsini ben tek tek çıkardım. Fakat bazı laptoplarda bakın şu kauçuk ayaklar altında vidalar oluyor. Bunda olmadığına emin olduğum için ben bu kauçuk ayakları çıkarmadım. Kauçuklar altında da vida çıkabilir. Bakın şu ön tarafta eğer bir çizgi varsa, boşluk varsa yekpare kapak olduğu için nerede bir çizgi görüyorsanız oradan kartı sokacaksınız. Şu köşede bir çizgi şeklinde bir yer var. Ben buradan kartı girdirebilirim diye düşünüyorum ama girdiremedim. O yüzden şu arka menteşe kısmına geliyorum. Şurada bir boşluk ben yaratmıştım kendime. Bakın şurada da bir boşluk var aslında. Bu menteşe kısımlarından bazen daha kolay oluyor girmesi. Menteşe kısımlarında bir boşluk oluyor. Oradan hafif kanıttırarak girebiliyorsunuz. Şurada ben zaten ufaktan bir açmıştım videoda zaman kaybetmeyelim diye. Menteşe kısmından başlayarak sökelim şöyle. Şurada açtım bir boşluğu. Tırnağımı hafiften sokuyorum. Tırnak vardı. İki kartla da yapabilirsiniz. Ben tek kart benim ihtiyacımı görüyor. Şöyle yavaş yavaş gireceğiz buradan. Kanatıra kanatıra bakın. Şöyle dik giriyorsunuz. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Böyle tıkır tıkır geliyor. Laptoplarda biliyorsunuz eski laptoplarda RAM'e, diske rahat ulaşabileceğiniz kapak kısımları vardı. Ama yeni laptoplarda biraz daha zorlaştırmak için mi bilmiyorum ama bataryayı bile çıkartamıyorsunuz. Hepsine böyle ulaşması gerekiyor. Tabi buradan sonra elle kanıttırmayın, hep kartla gidin şöyle. Bakın hep kartla gidin ki tırnakları atsın. Yoksa tırnağı kırılır. Kart zaten belli bir noktadan sonra tamamen açıyor. Çok zorlayan kısımları zorlamayın. Kesinlikle yavaş yavaş nazik olun. Ben biraz hızlı açtım ama. Şöyle çıkardık. Kapağımızın arka kısmında hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi çoğu laptopla bundan sonra bu şekildedir. Laptopumuzun arka kapağı açıldı. Diskimizi nasıl sökeceğiz? Bunda bakın SATA yuvası var. SATA disk takabiliyorsunuz ama boş. Bakın disk yuvası boş. SATA deriz bu ara birimi. Şurada SATA bağlantı birimi. Burası da güç birimi. Burada ayrıca bizim bir pilimiz var. Pille ilgili ayrıntılar burada. Model numarasını vermiş. Eğer pilinizin ömrü dolarsa pili de şu vidalarından açıp şu bağlantı soketlerinden çıkartıp, bağlantı soketi de şurada. Bakın şu bağlantı soketinden çıkartıp pili bile değiştirebilirsiniz. Yani laptoplarda pil değişebiliyor. 2020'nin 4. ayında üretilen bir pilmiş. 2 hücreli gibi görünüyor. Mesela benim Dell laptopumda 2 sene olmadan pil ömrünü doldurmuştu.
Pil ömrünü de görüntülemek için bir komut var. Hiçbir program yüklemeden pilin ömrünüzün yüzde kaç kaldığını görebiliyorsunuz. Şu klavye bağlantısı için muhtemelen ön tarafa giden bir kısım. RAM'imiz var. RAM için tek slot koymuşlar. Tek slotta 8 GB'lık bir RAM var bunda. Hatta şöyle bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle çıkartıyorum. Tek slot koymuşlar. Bu kötü olmuş. Yarın bir gün bunu 32 yapmaya kalksanız yapamazsınız. Bu da 4 GB'mış herhalde. Enteresan. 4 mü Hakan, baksana. Micron marka değil mi şu M simgesi? 4 GB 1R. Burada diğer şeyde var. 4 GB 2015'te üretilmiş. Laptopumuzun RAM'i düşükmüş. Buna bir 8 daha alsanız 12 yapamazsınız. Bir tanesini atmak zorunda kalacaksınız. DDR kaç olduğuna da bakalım.
DDR4'tür büyük ihtimalle.
Bakalım nerede yazıyor? Megahertz yazıyor. DDR4'tür ya.
Megahertz kaç megahertz?
Bakın şurada PC4 3200 yazıyor. 3200 DDR4'tür. Altında 3200 MHz yok. 2015'te üretilmiş. Bu RAM'imizi de şöyle takabiliriz yerine tekrardan. Arkasında başka marka da var. Bu Micron markası değil mi Hakan? Micron'un simgesi, yanlış da söylemeyelim. Şu an RAM'in tam oturduğuna emin olalım. İttirelim. Tam oturdu. Şu an tam oturduğunu hissettim. Bunun diski nerede peki? Onu sorabilirsiniz. Diyeceksiniz ki ya şimdi bunun diski yok. SATA. Hemen bakın adamlar şunun altına koymuş diski, görüyor musunuz? Diskimiz burada. Diskimizi de geleceğiz. Alacağız şimdi sizlerle beraber. Şimdi diskimizi çıkartalım. Ufacık bir disk bu. M2 deniyor bunlara. NVMe M2 diye adlandırılır. Şöyle çıkartıyoruz. Bakın diskimiz burada. SK Hynix. 256 GB'lık diskimiz de şu şekilde. Numarası vesaire. Bir de Wi-Fi kartımız var burada. Sökülebilen parçalar bunlardı. M2'yi söktük burada. NVMe. Tabi vidasında kaybolmasın diye bir sökeceğiz. Firmaya göndermeden önce. Tamire gönderirken diskinizi sökebilirsiniz. Biz güven meselesi değil bu. Tedbir amaçlı. Bakın burada neyimiz var Hakan? Söyle bakalım burada neyimiz var? İşlemcimiz var ve burayı sökerek termal macununu yenileyebilirsiniz. Normalde kasalarda alışkın olduğumuz nedir? Fan işlemcinin üstünde olur. Burada bakın bakır bir boru var. Böyle geliyor. Bu işlemci fanı çalışıyor. Şuradan havayı üflüyor. Dışarıdan çekiyor. Buradan böyle ısınan havayı buradan dışarı doğru üflüyor. Yani sıcak hava çıkışı şuradan oluyor. İşlemci fanımız, işlemcimiz, RAM'imiz, Wi-Fi kartımız. Onun dışında BIOS pilimiz var burada müdahale edebileceğimiz. Bir de normal burada görmüş olduğunuz pil. Bu pilin aynısından bulup değiştirebilirsiniz. Pili de söküp. Genel anlamda bu şekilde. Klavye değişimi için bağlantı bakın şurada. Klavye değişimi biraz daha hani disk, RAM, BIOS pili veya Wi-Fi kartı gibi kolay değildir. Klavye ile CPU'ya hani çok anlamıyorsanız biraz araştırıp öyle müdahale edin veya şeye gönderin. <laughs> Yoksa bozulabilecek parçalar. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.